İslam inancının temel taşlarından biri de peygamberlik, nübüvvet kavramıdır. Allah'ın insanlıkla iletişim kurma ve onlara doğru yolu gösterme yöntemi olan peygamberlik, insanlık tarihi boyunca kesintisiz bir şekilde devam etmiştir. Peygamberler, ilahi mesajı insanlara ulaştırmak, onları doğruya yöneltmek ve örnek bir yaşam sürmekle görevli özel seçilmiş şahsiyetlerdir. İslam'a göre, Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar binlerce peygamber gönderilmiştir, Hazreti Muhammed ise peygamberlerin sonuncusudur, Hatemun Nebiyyin. Birinci peygamberlik kavramının anlamı ve gerekliliği. Peygamber, Farsça kökenli bir kelime olup, haber getiren, haberci anlamına gelir. Arapça karşılığı ise, Nebi ve yıldız yıldız, Rasul, yıldız yıldızdür. Nebi, peygamber, kendisine vahiy gelen, ancak bunu bir şeriat, yeni bir hukuk sistemi olarak tebliğ etmekle görevli olmayan peygamberdir. Daha çok önceki peygamberlerin şeriatını teyit eder. Rasul, elçi, kendisine yeni bir şeriat ve kitap verilen, bunu insanlara tebliğ etmekle görevli olan peygamberdir. Genellikle, her rasul bir nebidir ama her nebi bir rasul değildir. Peygamberliğin gerekliliği, nübüvvetin ihtiyaç duyulma sebepleri. İslam felsefesi ve kelamında, peygamberliğin neden gerekli olduğu üzerinde durulmuştur. Bu gereklilik, temel olarak insanın sınırlılıkları ve Allah'ın hikmetiyle açıklanır. Allah'ın varlığını ve birliğini insanlara bildirmek. İnsan, aklı ve duyularıyla Allah'ın varlığını ve birliğini, tevhid, kısmen kavrayabilse de, onun tüm sıfatlarını, isteklerini ve emirlerini eksiksiz bilemez. Peygamberler, bu bilgiyi doğrudan vahiy yoluyla insanlara ulaştırarak, Allah'ın zatını ve birliğini doğru bir şekilde tanıtırlar. Şirkten, Allah'a ortak koşma, korunmanın yolu, peygamberlerin getirdiği tevhid mesajını kabul etmektir. İnsanlara doğru yaşam biçimini öğretmek. İnsan aklı, iyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı bir dereceye kadar ayırt edebilir, fıtrat, yani yaratılışta gelen temiz öz. Ancak, karmaşık ahlaki ve hukuki konularda, insanın kendi başına mutlak doğruya ulaşması zordur. Peygamberler, Allah'tan gelen vahiy ile ahlaki ilkeleri, helal ve haramları, ibadet şekillerini ve toplumsal düzenlemeleri belirlerler. Bu, insanın hem bireysel hem de toplumsal yaşamda huzur ve adaleti sağlaması için bir rehberlik sunar.
İnsanlara ahiret hayatını bildirmek. İnsan, ölüm ve sonrası hakkında kendi başına kesin bilgiye ulaşamaz. Cennet, cehennem, hesap günü gibi ahiret inançları, sadece vahiy yoluyla öğrenilebilir. Peygamberler, insanları dünya hayatının geçiciliğine ve ahiret hayatının ebediliğine dair uyararak, onları sorumlu bir yaşam sürmeye teşvik ederler. Bu, insanın varoluşsal bir amacının olduğunu gösterir ve ona motivasyon sağlar. İnsanlara ilahi adaleti temsil etmek. Peygamberler, Allah'ın adaletini yeryüzünde temsil ederler. Onlar, güçlülerin zulmüne karşı durur, zayıfların haklarını korur ve toplumsal dengeyi sağlamaya çalışırlar. Kendi yaşamlarıyla adalet ve eşitlik örneği sergilerler. İnsanlar arasında düzen ve birlik sağlamak. Peygamberler, dağılmış kabileleri, çatışan toplulukları bir araya getirerek, ortak bir inanç ve ahlak temelinde birleşmelerini sağlamışlardır. Medine Sözleşmesi, Hazreti Muhammed'in farklı toplulukları bir araya getirme ve toplumsal barışı tesis etme çabasının önemli bir örneğidir. İkinci Peygamberlerin görevleri, vazifeleri. Peygamberlerin temel görevleri, ilahi mesajı insanlara ulaştırmak ve onlara örnek olmaktır. Bu görevler, birden fazla boyutu içerir. Tebliğ, ilahi mesajı ulaştırmak. Bu, peygamberlerin en temel görevidir. Kendilerine vahyedilen ilahi mesajı, Kur'an-ı Kerim, Tevrat, İncil gibi, eksiksiz, olduğu gibi ve anlaşılır bir şekilde insanlara ulaştırmakla yükümlüdürler. Peygamberler, vahyi gizlemez veya değiştirmezler. Tebliğ görevi, sadece metinsel aktarımla sınırlı değildir. Aynı zamanda mesajın içeriğini, hükümlerini ve anlamlarını açıklamak da bu görevin bir parçasıdır. Örneğin, Hazreti Muhammed Kur'an ayetlerini açıklayan hadisleriyle bu görevi yerine getirmiştir. Tebyin, açıklamak ve beyan etmek. Peygamberler, vahyedilen ayetlerdeki kapalı veya genel ifadeleri açıklarlar, şer'i hükümleri detaylandırırlar ve dinin pratik uygulamalarını gösterirler. Örneğin, Kur'an'da namaz emredilirken, namazın nasıl kılınacağı, kaç rekat olduğu gibi detaylar Hazreti Muhammed'in uygulamaları, sünnet ile açıklanmıştır. Bu görev, Allah'ın mesajının doğru anlaşılmasını ve uygulanmasını sağlar. Temsil, örnek olmak. Peygamberler, Allah'ın emir ve yasaklarını kendi hayatlarında uygulayarak insanlara en güzel örneği, üsve-i hasene, teşkil ederler. Onların yaşam tarzları, ahlakları, davranışları, sözleri, adalet anlayışları ve sabırları, Müslümanlar için bir modeldir. Hazreti Muhammed'in hayatı, sünnet Müslümanlar için Kur'an'ın pratik uygulaması ve yaşanmış bir örneğidir. Bir peygamberin örnek olması, mesajın inanılırlığını ve benimsenmesini artırır. Tezkiyet, arındırmak ve geliştirmek. Peygamberler, insanları şirkten, kötü ahlaktan ve günahlardan arındırarak ruhani ve ahlaki gelişimlerini sağlamayı hedeflerler.
Onlar, insanları nefislerini terbiye etmeye, kalplerini temizlemeye ve Allah'a yakınlaşmaya çağırırlar. Bu, bireysel ve toplumsal dönüşümü amaçlayan bir görevdir. Hükmetme ve rehberlik etme. Bazı peygamberler, özellikle rasuller, sadece dini tebliğ etmekle kalmamış, aynı zamanda birer lider olarak toplumlarını yönetmiş, davalar arasında hüküm vermiş ve bir devletin temellerini atmışlardır. Örneğin Hazreti Yusuf, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman, Hazreti Muhammed. Bu, ilahi hukukun, şeriat, yeryüzünde uygulanmasını sağlamayı amaçlar. Üçüncü peygamberlerin özellikleri, sıfatları. İslam inancına göre, peygamberler, kendilerine tevdi edilen ağır görevi yerine getirebilmeleri için bazı özel sıfatlara sahip kılınmışlardır. Bu sıfatlar, onların güvenilirliğini, doğru sözlülüğünü ve hata yapmazlığını garanti altına alır. Sıdk, doğruluk. Peygamberler, hayatlarının her alanında doğru sözlü ve dürüsttürler. Asla yalan söylemezler, ne vahiy ile ilgili konularda ne de günlük yaşantılarında insanları aldatmazlar. Bu sıfat, onların tebliğ ettikleri mesajın güvenilirliğini sağlar. Emanet, güvenilirlik. Peygamberler, kendilerine emanet edilen vahiyleri ve ilahi mesajları eksiksiz ve olduğu gibi ulaştırırlar. Hiçbir şeyi unutmaz, çarpıtmaz veya gizlemezler. Toplumsal yaşamda da emanete riayet eden, güvenilir kişilerdir. Hazreti Muhammed'e daha peygamber olmadan önce, El-Emin, güvenilir, lakabı verilmiş olması, bu sıfatının en güzel örneklerindendir. İsmet, günahsızlık, masumiyet. Peygamberler, peygamberlik görevleri sırasında ve bu göreve yakışmayacak şekilde büyük günah, kebair, işlemezler. Küçük günahları, sağir ise, Allah tarafından korunurlar ve anında düzeltilirler. Bu sıfat, onların insanlara örnek olma ve vahyi doğru tebliğ etme rollerinin gereğidir. İsmet, onların hata yapmadıkları anlamına gelmez, insani hataları olabilir, ancak bu hatalar dini tebliğlerini etkilemez ve Allah tarafından hemen düzeltilir. Fetanet, üstün zeka ve akıl. Peygamberler, üstün zeka, akıl ve kavrayış gücüne sahiptirler. En karmaşık meseleleri bile anlayabilir, delilleri kavrayabilir ve insanlara ikna edici bir şekilde açıklayabilirler. Bu, onların tebliğ görevini başarıyla yerine getirmeleri için gereklidir. Onlar, toplumlarının en bilge ve akıllı kişileridir. Tebliğ, ilahi mesajı eksiksiz ulaştırmak. Daha önce de bahsedildiği gibi, peygamberler, kendilerine vahyedilen her şeyi insanlara eksiksiz ve olduğu gibi ulaştırmakla yükümlüdürler. Vahiyden hiçbir şeyi gizlemez, eklemez veya çıkarmazlar. Dördüncü mucizeler, ilahi destek ve peygamberliğin kanıtı. Mucize, Arapçada, aciz bırakan, benzeri yapılamayan, anlamına gelir. İslam terminolojisinde ise, peygamberlerin Allah'ın izniyle gösterdiği, insanların benzerini yapmaktan aciz kaldığı, olağanüstü olaylar ve fiillerdir. Mucizeler, peygamberlerin doğruluğuna ve peygamberlik iddialarının Allah tarafından desteklendiğine dair somut kanıtlardır.
Mucizelerin amacı. Peygamberin doğruluğunu kanıtlamak, en temel amacı, peygamberin, ben Allah'ın elçisiyim, iddiasını doğrulayan ilahi bir mühür olmasıdır. İnsanlar, normalde imkansız olan bir olayı gören peygamberin gerçekten Allah tarafından desteklendiğine inanırlar. İnsanları iman etmeye teşvik etmek, mucizeler, tereddüt eden veya inkar eden insanları imana yöneltmek için bir teşvik aracıdır. İlahi kudreti göstermek, mucizeler, Allah'ın sınırsız kudretini, evrendeki yasaları dilediği zaman değiştirebileceğini veya askıya alabileceğini gösterir. Bazı peygamberlerin önemli mucizeleri. Her peygamberin mucizesi, genellikle kendi dönemindeki insanların ilgi alanlarına veya öne çıkan bilgilere uygun olarak verilmiştir. Hazreti Musa'nın mucizeleri, Mısır'da büyücülüğün yaygın olduğu bir dönemde, Hazreti Musa'ya asa mucizesi verilmiştir. Asası yılana dönüşmüş ve büyücülerin yılanlarını yutmuştur. Ayrıca, Kızıldeniz'i yarıp geçme mucizesi, Firavun'un ordusundan kaçan İsrailoğulları için bir kurtuluş yolu olmuştur. Hazreti İsa'nın mucizeleri, tıbbın geliştiği bir dönemde, Hazreti İsa'ya Allah'ın izniyle ölüleri diriltme, körleri iyileştirme ve cüzzamlı hastaları şifaya kavuşturma mucizeleri verilmiştir. Ayrıca, doğuşu, babasız doğması ve beşikteken de konuşması da birer mucize olarak kabul edilir. Hazreti Muhammed'in mucizeleri. Kur'an-ı Kerim, Hazreti Muhammed'in en büyük ve ebedi mucizesi, Kur'an-ı Kerim'dir. Hitabetin ve şiirin en zirvede olduğu Arap toplumunda, Kur'an'ın edebi üstünlüğü, belaati ve içerdiği derin mesajlar, Arapları aciz bırakmıştır. Kur'an, kıyamete kadar geçerli olacak bir mucize olarak kabul edilir. İlim, hukuk, ahlak, tarih gibi birçok alanda getirdiği bilgiler, onun ilahi kaynağını gösterir. İsra ve Miraç, Hazreti Muhammed'in Mescid-i Haram'dan, Mekke, Mescid-i Aksa'ya, Kudüs, gece yolculuğu, İsra ve oradan göklere yükselmesi, Miraç, ruhani bir yolculuk ve Allah'ın büyük ayetlerini, işaretlerini görmesi olarak kabul edilen büyük bir mucizedir. Ayın ikiye yarılması, Şak-ı Kamer, bazı rivayetlere göre, müşriklerin isteği üzerine ayın ikiye yarıldığı ve sonra tekrar birleştiği bir mucize de vardır. Su ve yemek çoğaltma mucizeleri, bazı zor zamanlarda, Hazreti Muhammed'in eliyle az miktardaki yiyecek veya suyun çoğalması gibi mucizeler de gerçekleşmiştir. Mucizelerin niteliği. İlahi izinle gerçekleşmesi, mucizeler, peygamberin kendi gücüyle değil, tamamen Allah'ın izni, kudreti ve dilemesiyle gerçekleşir. Peygamber, yalnızca bir aracıdır. Kanıt olması, mucizeler, peygamberliğin ispatı için verilen istisnai durumlardır, bunlar normalde evrendeki işleyişin bir parçası değildir.
Aklın sınırlarını aşması, mucizeler, insan aklının ve bilimsel bilginin açıklayamayacağı, olağanüstü olaylardır. Bu da onların ilahi bir kökeni olduğunu gösterir. Peygamberlik kavramı, İslam'ın temel direklerinden biridir ve Müslümanların Allah ile olan ilişkisini, dünya görüşünü ve ahlaki yaşamlarını derinden etkiler. Peygamberler, Allah'ın insanlığa gönderdiği bir rahmet, rehberlik ve uyarıcı olarak kabul edilir ve onların yaşamları, her Müslüman için ilham kaynağıdır.